Alet oluyorsun. Daha ne örnekler var? Çok sinir bir konu, uzatmayayım. Ama en önemli şey halk olarak bizim ne tepki verdiğimiz. Karamsar insanlara kapılmayın. Hiçbir güç milletin önünde duramaz. Klişe ama gerçek, durum gerçekten bu. Anayasamızın 34. maddesinde yer alan toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkımızı barışçıl biçimde istediğimiz zaman kullanabiliriz. Hani şöyle de bir yorum var ya, işte Sırbistan'da olay olmuş bir yıl önce falan. %10'u sokakta, Türkiye'de tık yok. Yani anlıyorum ama her şeyin bir açıklaması var. Herkes farkında veya içi kararmamış kişiler farkında. Zaman böyle ilerledikçe AKP kaybediyor, kaybedecek. Durum buyken sokağa çıkıp temiz kalpli bir vatandaşın saçının kılına zarar gelmesini riske etmeye ne gerek var? O tutum. Bugünlere kadar tabii o. Bu son günlere kadar. Bugünkü noktada sokağa çıkmak daha ciddi bir seçenek. Artık sokağa çıkma vakti geliyor olabilir. Halkın uyuduğu falan yok. Birkaç yıl önce arkadaşıma söylemiştim. Hala geçerli. Toplumdaki muhalefet ve tepki seviyesi muhalif basında ve muhalif siyasetçilerdeki tepkiden çok daha önde. Yani arkadan geliyor hep bu muhalif basınlar. Bu muhalif basındaki insanlara yenik düşmeyin. Cidden çok önemli bir nokta bu. Sürekli sürekli aşağı çekmek. Yorucu günler içindeyiz ama dik durmaya devam. Anayasal hakkımızı, barışçıl gösteri hakkımızı saklı tutuyoruz. Yalnız değiliz falan. Değil değil, çok daha büyük bir durum var ortada. Bu ülkede bu hukuksuzluğu istemeyen büyük çoğunluğuz. Buna inanın. Dirençli olabilmenizi dilerim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.